Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte yaz aylarının vazgeçilmez çok lezzetli bir yemeği olan taze fasulye yemeği yapacağız. Bakın biz öncesinde şöyle kenarındaki kılçıklardan ayıkladık ve iki parmak genişliğinde olacak şekilde kestik. Bunun için şu aleti kullandık. Victorinox marka, İsviçre çakı markası. Size tavsiye ediyorum. Bakın çok memnun kalacaksınız. Çok kolay bir şekilde taze fasulyelerinizi kılçıklarından ayıklayabileceksiniz. Bir önceki videomuzda paylaşmıştık taze fasulye nasıl ayıklanır, nasıl temizlenir. Onu da izleyebilirsiniz. İsterseniz hemen yapımına başlayalım yemeğimizi. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağını tenceremize koyduk. Ve üzerine bir büyük kuru soğanı minik minik dilimledik. Şimdi onu güzelce kavuracağız. Bizim evde büyük kuru soğan yoktu. Ben iki küçük kuru soğan kullandım. Ee, bu yarım çay bardağı zeytinyağı da size fazla gelmesin. Ee, zeytinyağlı yemekler için ideal bir e, oran. Ee, bizim zaten şu an kenarda bekleyen taze fasulyelerimiz de yarım kilo. Yani iyi, fazla değil. Şimdi güzelce soğanlarımızı karamelize oluncaya kadar kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız biraz kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçasını da ilave ediyoruz. Ben çok az şöyle bir çay kaşığı kadar da acı biber salçası ilave etmiştim ama siz yapmayın isterseniz. Lezzet katıyor. Şimdi çok az şöyle bir iki dakikada salçayla birlikte kavuracağız. Evet, salçayla da çok az kavurduk. Şimdi iki adet domatesimizi daha öncesinde küp küp doğramıştık. Onu ilave ediyoruz. Ama burada domatesinizi soymadan önce muhakkak kabuklarından arındırın. Yani kabuklu bir şekilde domateslerinizi ilave etmeyin. O taze fasulye yemeğinde hiç güzel gözükmüyor. Şimdi biraz da domateslerimizle birlikte kavuracağız. Evet, domateslerimizle de biraz kavurduktan sonra şöyle daha öncesinde küçük küçük şöyle doğramış olduğumuz bir diş sarımsağı da ilave ediyoruz. Şöyle birkaç saniyede sarımsakla birlikte kavuracağız. Evet, şimdi baharatlarımızı ilave edeceğiz. Şöyle iki çay kaşığı şekerimiz. Evet, iki çay kaşığı şekeri ilave ettik. E, zeytinyağlı yemeklere lezzet katar şeker ilavesi. Zaten çok az katıyoruz. Hani iki küp şeker gibi düşünün. Şöyle iki silme çay kaşığı tuzumuz ve yarım çay kaşığına yakın da karabiberimiz. Şöyle baharatlarla da birkaç saniye şöyle karıştıralım. İyice güzel bir sosu olsun yemeğimizin. Evet, şimdi de son malzememiz. Şöyle yarım kilo daha öncesinde ayıklamış ve iki parmak genişliğinde kesmiş olduğumuz fasulyelerimizi ilave ediyoruz. Ve fasulyelerimizle de birlikte yine birkaç dakika kavuracağız.
Evet, şöyle taze fasulyelerimizi çok az rengi dönene kadar kavurduk. Şimdi üzerine bir su bardağı sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ve tenceremizin kapağı kapalı bir şekilde ve ocağımızın altı en kısık ayarda olacak şekilde yavaş yavaş ağır ağır pişmeye bırakıyoruz. Ee, yaklaşık bir saate yakın sürecektir pişmesi. Ee, piştiğini nasıl anlarsınız? Taze fasulyelerinizin rengi soluk koyu yeşile döndüğü zaman şöyle bir çatal saplayın. Yumuşamışsa pişmiş demektir. Ee, bakın bu adımları izlerseniz muhteşem, çok lezzetli bir taze fasulye yemeğiniz olur. Hiç taze fasulyeyi sevmeyenler bile bayılarak yiyecektir. Burada önemli detaylar nelerdi? E, dikkat ettiyseniz sırasıyla malzemelerimizi kavurarak gittik. Kavurma işlemi çok önemli. Ağır ateşte, kısık ateşte ağır ağır pişmesi çok önemli. E, domateslerinizin kabuklarını doğramanız önemli ve fasulyelerinizi kılçıklarından ayıklayarak güzel bir şekilde doğramanız da çok önemli. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte ağır ağır pişmeye bırakıyorum. Evet, taze fasulyemiz pişti. Size şöyle göstereyim. Mis gibi kokuyor. Lokum gibi yumuşamış. Şimdi birazdan servis kabına alacağız. Biz bu şekilde sıcak yemek olarak da tüketmeyi çok seviyoruz. Ee, şimdi iki tabak öyle tüketeceğiz. Bu tabağa alacağımı da soğutarak daha sonrasında meze gibi soğuk zeytinyağlı servis olarak tüketeceğiz. Evet, şöyle servis kabımıza da aldık. Afiyet olsun.